Herkese merhaba. Ben Ayşenur Üstün. 3 Nokta takımının kaptanıyım. Projenin görsel tasarımından ve planlamasından sorumluyum. 6. sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya Silivri Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri olarak Türkçe öğretmenimiz Gökay Çınar danışmanlığında eğitim teknolojileri alanına katılmaktayız. Takımımız projenin web tabanlı işlemlerinden sorumlu 6. sınıf öğrencisi Meryem Berra Çetintaş ve projenin çizimlerinden sorumlu 5. sınıf öğrencisi Defne Mercan ile birlikte 3 kişiden oluşmakta. Biz Silivri Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri olarak noktalama işaretlerinin soyut kavramlar olduğunu, kullanılmasında ve öğrenilmesinde zorluk yaşandığını fark etmekteyiz. Noktalama işaretlerinin anlatımına farklı bir açıdan yaklaşıp günümüz teknolojisine uyarlayarak öğretimin daha kalıcı ve eğlenceli bir hale gelmesini amaçlamaktayız. Teknofest yarışmasına katılan bütün öğrencilere gönülden başarılar dilerim.
Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest.